Bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı teşrifini konuşacağız. Fakat onunla alakalı bir dipnot düşmek isterim. Çünkü medyada çok üzülerek söylüyorum, yeterince yer bulamadı bu mevzu kendine. Bu yüzden birazcık şöyle dürteyim. Bu sene Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı teşrifinin tam 1500.
500. yılı.
yılı. Ve bunu Allah razı olsun sevgili Saadettin Acar abi tespit etti.
Acar abi. Tespit etti.
Bir gece beni aradı. Ya ben okuma yaparken böyle böyle bir şey aklıma geldi, tespit ettim. Sence bu doğru olabilir mi dedik. Hemen yapay zekayı da kullanarak hesap yaptırdım ve 1500 olduğunu tespit ettik.
Tespit ettik yani.
Sonra onu bu şekilde paylaştık. Fakat ne yazık ki şu ana kadar çok bir şey yapılmadı. Ben bu duruma
Cumhurbaşkanlığı himayesinde Diyanet İşleri Başkanı bu yılı Efendimizin viladeti Mevlüt yılı olarak ilan ettiler ama tabii ne olur bilmiyorum.
ilan edildi ama istiyoruz ki sokaklarda bu yaşansın, bu coşku, yani böyle çok büyük.